Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital sağlık rehberi.
Uyutma süresinin e, kişiye göre farklı var mıdır diye gelen sorularınız var. E, entübe tekrarlanabilir mi diye gelen sorularınız var. E, bunu cevabını sizden alalım hocam.
Şimdi hastaya göre değişir mi? Uyutma süresi değişecektir tabii ki.
Evet.
Bir hastalığı, öncelikle hastalığına göre değişecektir. İkincisi de hastanın mevcut şartlara uyumuna göre değişecektir. Eğer hasta teslim oluyor ve uyum sağlayabiliyorsa uyutma süreleri kısalacaktır. Ee, onun dışında uyutmadan çıktığımızda ardından gelen asıl önemli e, konu fizik tedavi ve rehabilitasyon süreçleridir. Bunun da sağlanması halinde hastalarımız bu yoğun bakım sonrası süreci çok daha rahat atlatacaklardır.
Evet. Peki entübe tekrarlanabilir mi sorusu?
Şimdi entübe tekrarlanabilir mi sorusu biraz teknik bir soru. Prensip olarak yoğun bakım gözüyle, benim gözümle, benim yaklaşımımla şöyle: tüp gerektiği zaman çıkartılır. Tekrar gerekiyorsa çıkma kararı yanlış zamanda verilmiştir. Eğer tüp takıldıktan sonra, tüp çıkarıldıktan sonra tüpün takılması gerekliliği erken dönemde ortaya çıkmışsa bir hata vardır diye düşünüyorum.
Evet.
Ama bir hasta ekstübe oldu, taburcu oldu, evine gitti, tekrar sorun yaşayabilir. O başka bir şey. Ama tüp çıkarıldıktan bir gün sonra, iki gün sonra ya da üç gün sonra hatta tekrar takılması gerekiyorsa burada bir karar sorunu vardır.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir. Avrasya Hospital sağlık rehberi.